Herkese merhaba. Bugün Elçin Sangu ve Barış Arduç hakkında şok edici ve duygusal haberlerimiz var. Başlamadan önce, daha fazla güncelleme için abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Popüler program İstanbul Şövalyelerinin son bölümünde Elçin, eski sevgilisi Barış Arduç hakkındaki samimi sözleriyle herkesi şaşırttı. Yeni projeleri hakkında sıradan bir sohbet olarak başlayan konuşma, kısa sürede duygusal bir hal aldı. Elçin, "Barış sadece partnerim değildi. Sığınağımdı, desteğimdi, evimdi. Ailemdi," dedi. Kalpten gelen sözleri stüdyoyu şaşkın bir sessizliğe büründürdü. Ona karşı hala duyguları olup olmadığı sorulduğunda, "Hayır demek ikiyüzlülük olurdu. Bu duygular bir gecede kaybolmaz. Onunla tekrar bir araya geleceğimi söylemiyorum," diye yanıtladı. "Ama aramızdaki şey gerçekti ve hala kalbimde özel bir yeri var." Hayranlar hızla çevrimiçi tepki gösterdi ve Twitter'ı "Gerçek aşk asla ölmez" ve "Asterisk Barış, eğer bunu izliyorsanız, onu arayın" gibi mesajlarla doldurdu. Hatta bazı ünlüler bile, birçok insanın duygularını gizlediği bir dünyada açıkça konuşma cesaretini övdü. En çok paylaşılan anlardan biri, Elçin'in "Hiçbir şeyden pişman değilim. Geriye dönebilseydim, her şeyi onunla yeniden yaşardım" dediği an oldu. Gülüşü, tartışmaları, sessizlikleri. Her şeyi. Barış ile ünlü sahnelerinden klipler TikTok'ta hızla viral oldu. Dizi ayrıca kamera arkasından bir anı da ortaya çıkardı. Elçin'in bir ara sırasında telefonuna gülümsemesi spekülasyonlara yol açtı. Barış'tan bir mesaj mıydı? Daha sonra paparazzilere, "Bunu kendime saklamayı tercih ederim. Bazı şeylerin paylaşılmasına gerek yok," dedi. Barış ile tekrar çalışmak hakkında sorulduğunda açık konuştu. "Elbette, ekrandaki kimyamız her gün bulabileceğiniz bir şey değil. Eğer proje iyiyse ve kader izin verirse, neden olmasın? Bir zevk olurdu." Hayranlar hemen yapımcıları etiketlemeye başladı ve sevilen ikilinin yer aldığı yeni bir dizi umuduyla beklediler. Bölüm Eniko.